Sayın Başkan, değerli üyeler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Barış ve Demokrasi Partisi'nin Lice'de geçtiğimiz hafta meydana gelen olaylarla ilgili verdiği araştırma önergesinin lehine söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biraz önce Adalet ve Kalkınma Partisi adına konuşan arkadaşımın sözlerini burada dinlerken Lice doğumlu bir milletvekili olarak hicap duydum. Bunu belirtmek isterim. Değerli arkadaşlar, bu kürsüde özellikle ilçelerin adını anarak, bölgelerin adını anarak yurttaşlarımız üzerinde kaçakçı, uyuşturucu algısı yaratmak kadar yanlış bir tutum yoktur. Yanlış bir tutum yoktur. Değerli arkadaşlar, Güneydoğu'da yaşayan, Doğu ve Güneydoğu'da yaşayan yurttaşlarımız da Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün yurttaşları gibi eşit haklara sahiptirler. Bölgeler üzerinden ayrımcılık yaparak, algı yaratarak dün Roboski, Uludağ'da ölenlere kaçakçı demiştiniz. Kendi yanlışınızı meşru göstermek için. Bugün de Lice'de ölene uyuşturucu diyorsunuz, uyuşturucu lobileri diyorsunuz ve bütün Lice'yi, bütün Diyarbakır'ı, bütün Doğu ve Güneydoğu ve bütün Kürtleri uyuşturucu ticareti yapmakla, kaçakçılık yapmakla itham ediyorsunuz. Tümünü size soracağım, bakın değerli arkadaşlar, size soracağım. Değerli arkadaşlar, hiç kızmayın, hiç kızmayın, bağırmayın. Yarattığınız algı budur. Yarattığınız algı budur. İstanbul'da gösteri yapanlara faizci, Yahudi lobisinin uşakları diyorsunuz. Lice'de temel bir hak konusunda haklarını kullanan insanlara uyuşturucu lobisinin kışkırtması diyorsunuz. Uludağ'da, Roboski'de de kaçakçı diyorsunuz. Bu mudur sizin temel hak ve özgürlük anlayışınız? Bu mudur? Bu mudur anlayışınız? Değerli arkadaşlar bakın, değerli arkadaşlar. Sizlere bir şey söyleyeceğim bakın. Değerli arkadaşlar, 18 yaşında Medeni Yıldırım adlı bir yurttaşımız ölmüş. Ölmüş, yaşamını yitirmiş. Yaşamını yitirmiş ya. Bir sefer bu kürsüden acısına ortak olduğunu söyleseydin ya. Dün Sayın Başbakan grup toplantısında konuştu. Bu Cumhuriyet'in yurttaşı değil mi? 18 yaşında da. O Lice'yle ilgili konuştuğu zaman neredeyse grup toplantınızda tilili çekiliyordu. Tilili çekiliyordu ya. Türbinlerde tilili çekiliyordu. Bir kez olsun Medeni Yıldırım'ın acısına ortak olacak bir cümle duyduk mu Başbakan'dan? Sizde de bu kürsüde duymadık. Bir insan yaşamını yitirmiş. İlk önce bu acıya ortak olacaksınız. Değerli arkadaşlar bakın, ben Lice'yi yaşadım. Avukatken yaşadım. Çok iyi yaşadım. En fazla acı çekenler en fazla barışa sahip çıkarlar. Orada gösteri karakola karşı değil. Orada gösteri sembol olarak karakola karşı ama istek barış isteğidir orada. Bunu anlayamadınız. Orada sembol olarak karakola gidilmiştir ama istek barış isteğidir. Barış isteği. Oradaki kadınları dinlediniz mi? Oradaki bakın, oradaki kadını dinlediniz mi?
Oradaki kadını dinlediniz mi? Bakın dinlediniz mi? Nasıl içten konuşuyor? Nasıl içten konuşuyor? Anlamazsınız çünkü birbirimizin dilini anlamıyoruz. Kadın Kürtçe konuşuyor orada. Anlamıyorsunuz. Onun heyecanını anlamıyorsunuz. Onun dilini anlamıyorsunuz. Onun isteğini anlamıyorsunuz. Ve gelip bu kürsüde Lice'nin şahsında, ölen Medeni Yıldırım'ın şahsında bütün Kürtlere hakaret ediyorsunuz. Uyuşturucu diyorsunuz, kaçakçı diyorsunuz. Ben bu ortamı kınıyorum. Bu dili de kınıyorum. Başta Sayın Başbakan olmak üzere. Diyemezsiniz. Bakın ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? İnsanlar gösteri hakkını kullanabilirler. Bu gösteri hakkında ifrada kaçmış olabilirler. Ama sizlere düşen görev, hükümete düşen görev ölümün olmayacağı sonucu sağlamaktır. Ölüm olmayacak. Bunu sağlayacaksınız. Ölüm olmayacak. Bunu sağlayacaksınız. Bakın siz avukatsınız. Size geçtiğimiz cumartesi günü Taraf Gazetesi'nde Doktor Tolga Şirin'in yazısını okumanızı salık veriyorum. Bir avukat olarak. Bir avukat olarak salık veriyorum. Açın okuyun onu. Marmara Üniversitesi'nde anayasa hukuku dersi veriyor. Ethem Sarısülük'ün ölümü üzerine yazmış. Bu olaylar da aynen budur değerli arkadaşlar. Bakın barış süreci zor bir süreçtir. 30 yılın 100 yılın sorunu çözeceksiniz ama geleceksiniz burada Sayın Başbakan geçtiğimiz çarşamba günü meydan okur gibi bir konuşma yapacak. Arkasından da insanlardan tepki beklemeyeceksiniz. İnsanlar Doğu ve Güneydoğu'da herkese rağmen, siyasetin bütün kurumlarına rağmen barışa sahip çıkıyorlar. Böyle okuyacaksınız. Böyle okumak durumundasınız. Eğer bu sorunu bitireceksek, beraber bitireceksek, beraber barışı inşa edeceksek böyle okuyacaksınız. Bunun başka çaresi yok. 2002'de iktidara gelmişsiniz. Size sayıları vereyim. Sayıları size vereyim. Ne olmuş? Aksini bugüne kadar söylemediniz. Ben bu kürsüde çok söyledim. 388 kişi 388 kişi rastgele ateş etmekten yaşamını yitirmiş. Aksini söyleyin bana. Tek tek isimlerini burada okurum ben. 2003'ten 2012'ye kadar tam 45 kişi polisin ve güvenlik güçlerinin olaya müdahalesi nedeniyle yaşamını yitirmiş. Ama tam bir cezasızlık hali var. Tam bir cezasızlık hali var. Daha dün İnsan Hakları Mahkemesi'nde sizin döneminizde meydana gelen bir olayla ilgili olarak ağır bir mahkumiyet kararı aldınız. 2005 yılında siz iktidar değil miydiniz? 2005 yılında. Başka bir iktidarı mı devraldınız 2005 yılında? Olay 2005'te olmuş, dün karar çıktı. Ama ne diyor Sayın Başbakan? Benim güvenlik güçlerim destan yazdı diyor. Açın Türk Dil Kurumu sözlüğüne bakın. Destan kime karşı yazılır? Savaşta düşmana karşı yazılır. Gezi Parkı'nda olanlar, Ankara'da olanlar, İzmir'de olanlar, Hatay'da olanlar düşman mı? Nasıl düşman yazar?
Nasıl olur böyle bir anlayış? Güvenlik güçleri hukuk devletlerinde insanların yaşamını öncelikle korumak zorundadır. Buna bakacaksınız. Ama siz övgü düzerseniz, destan yazar derseniz, Gezi Parkı'nda bunu söylerseniz, Lice'deki asker de eline alır otomatik silahı, arkadan tarar insanları. Ve siz de üzüntü duymazsınız. Üzüntü duymazsınız. Bir kelime ağzınızdan çıkmaz. Hepsi sırtından vurulmuş. Aynı gece gittim hastanelere. Aynı gece. Bütün hastaneleri dolaştım. Yaralardan dinledim. İnsanlar barışçıl gösteri hakkını kullanıyorlar. Olabilir. Taş da atmış olabilirler. Ama bunun sonucu ölüm değil. Değerli arkadaşlar, ölüm değil. Eğer gerçekten, bakın gerçekten burada bir meseleyi konuşuyorsak, gelin size açık çek veriyorum ben. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısıyım. Meclisi kapatmayalım. Önerilerimiz burada. Hepsi meclis başkanlığında. Polisin orantısız güç kullanımından biber gazına, seçim barajından toplantı ve gösteri yürüyüşü yasasına kadar bütün yasaları gelin burada değiştirelim. Temel hak ve özgürlükleri neden pazarlık konusu yapıyorsunuz? Şu kadar adam çıktı, şu kadar adam çıkmadı. %10 oldu, %20 oldu. Neden yapıyorsunuz? 30 yıldır bu mantık nedeniyle Kürt meselesi bu noktaya geldi. Tam bu mantık nedeniyle. Eskiden terör vardı, çatışma vardı, ölüm vardı, adım atılmaz diyordunuz. Aynı zihniyet şimdi 10 yıldır devam ediyor. Efendim birinci aşama bitmemiş. Seçim barajının düşmesi için, ifade özgürlüğünün kalkması için, tutuklu milletvekillerinin çıkması için, Diyarbakır cezaevinin müze olması için kime neye ihtiyaç var? Neye ihtiyaç duyuyoruz? Neden bunlardan kaçınıyorsunuz? Neden kaçınıyorsunuz? Bu mecliste bunları yapmayacak mıyız? Beraber yapmayacak mıyız? Değerli arkadaşlar, hepimizin aklımızı başımıza alması lazım. Hepimizin. Kendimi de katarak söylüyorum. Biz köprüden sonraki son çıkıştayız. Bir kez daha ifade ediyorum. Bu meclis ya bu sorunu beraber demokrasi içerisinde çözecek ya da çözecek. Başka bir şansımız yok. O yüzden bu işi ertelemenin, bu işi bir tarafa bırakmanın, Ekim'e bırakmanın, Kasım'a bırakmanın bir nedeni yok. Lice'deki yurttaşlarımız barışa sahip çıkmışlardır. Ve barış talebi çıkmışlardır. Lice'nin bütün köyleri boşaltılmıştır. Bütün köyleri. En fazla faili meçhul cinayet o ilçeden giden insanlarda olmuştur. En fazla. En fazla derin acıyı onlar yaşamışlardır. O nedenle de buna sahip çıkıyorlar. Sizin de böyle anlamanız lazım. O nedenle gelin geciktirmeyelim. Hem bu araştırma komisyonunu kurarak Uludere, Roboski ile ilgili olarak bir adım atalım. Aynı zamanda bir adım atalım. Ve yine gelin bugün meclisi kapatmayalım, kapatmama kararı alalım ve demokratikleşme noktasındaki adımları 1 Ekim'e bırakmayalım. Bunu yapma şansımız var, bunu becerme şansımız var. Yoksa yazın hepimiz üzülebiliriz. Hepimiz üzülebiliriz. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.